Yaprak, çantayı verir misin Yaprak?
Yaprak. Kızım ama yeter ama çok inatlaştın sabah sabah Yaprak ya.
Hayır ya.
Verir misin, ablan okula geç kalacak.
Hayır anne, ben okula gideceğim.
Sen okula gidemezsin. Sen daha büyümedin.
Yaprakcığım ver çantamı lütfen.
Daha var senin için ya.
Anne vermiyor çantamı ya.
Aa. Yaprak yaramazlık yapma bak ablan geç kalacak okula ama.
Ablacığım bak
Hadi.
Hayır.
lütfen.
Bak öğretmeni gerçekten kızacak ama Yaprak. Kızım verir misin şu çantayı?
Hayır.
Hadi hadi bak gerçekten kızıyorum ama.
Yaprak.
Gel buraya gel. Bana bak bir şey söyleyeceğim.
Dokunmama bile izin
Ne
Bir bak bak.
vermiyor ya.
oluyor ya?
Yaprakcığım ver ablacığım.
Hazırlandın mı Yağmur?
Yağmur hazır da geç kalacak ama.
Ya baba ben hazırlandım da Yaprak çantayı vermiyor. Ben de okula geleceğim diyor.
Hayır baba, ben de okula gideceğim.
Kızım, senin yaşın daha küçük ama okula almazlar. Yağmur'un öğretmeni kızar sana.
Evet.
Baba, ama ben sandalyenin altına değilim.
Ne?
Ya masanın altına girerim diyor öğretmen kızar diyorsun ya.
Ya Yaprak. Ya tamam ama öğretmen bunu görür. Bir de arkadaşlarım hepsi söyler bunu.
Anneciğim bak bak gel gözünü düzelteyim şöyle.
Kızım öğretmeni görür seni. Olmaz. Öğretmeni çok kızar.
Hadi ver o çantayı.
Burası anaokul der. Anaokul değil ki der. Kızar sana. Ne arıyorsun sen bu sınıfta der.
Yağmur odası var.
Evet Yağmur'a kızar işte.
Yağmur'a kızar tabii. Kardeşin niye getirmedin?
Hadi çantayı ver kızım. Ver ablana, geç kalıyor.
Baksana Allah aşkına. Gerçekten geç kalıyoruz ama ya.
Sen elini yüzünü yıkadın mı? Bu elini yüzünü yıkadı mı?
Yo görmüyor musun?
Ya baba benle beraber elini yüzünü yıkadı da çantamı vermiyor.
Pijamaları var üstüne. Bakar mısın ya? Hayır ya yıkamadı yıkamadı. Ne yıkaması?
Yağmur yıkadı diyor.
Yıkamış. Hayır bu yıkamış halim Allah aşkına yıkadıysa da nasıl yıkadı? Saça bak pijamaları var üzerinde ya.
Yaprak verir misin? Verir misin kızım hadi.
Yaprak okula geleceksen de pijamayla gelemezsin.
Bana bak Yaprak. Yaprak bana bak bir şey söyleyeceğim. Öğretmen ders yapıyor tamam mı kızım? Sen o derslerden şu an için anlamazsın. Çünkü senin yaşına uygun değil.
Bir de bir şey söyleyeceğim bak.
Sen daha öğrenmedin onları.
Bir şey söyleyeceğim. Pijaması üstünde daha ya baksana.
Evet diyorum ki pijamalar üzerinde ama dinlemiyor.
Hadi. Hadi hadi geç kalıyoruz. Bu çöp mü Zeynep?
O çöpü giderken atın diye hazırladım işte ya.
Baba çok az kaldı ama ya.
Bak.
Yaprak hadi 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 hadi. Hadi anneciğim.
Yaprak bakar mısın kızım? Geç kalıyoruz artık lütfen.
Yaprak bak lütfen verir misin çantamı?
Bir şey söyleyeceğim Yüksel. Çok istiyor ya. Sizinle gelsin o zaman sınıfa bir baksın şöyle hemen çıksın. Olur mu?
Ya anne öyle istemiyor işte, yanında gelecek oturacakmış.
Yaprak bana bak bir. Bana bak Yaprak. Ablanla babanla birlikte git okula tamam mı? Şöyle sınıfa ablanın sınıfına bak gel. Olur mu?
Bir şey söyleyeceğim kızım.
Tamam mı?
Bak ne diyeceğim sana. Bence o çantayı ver tamam mı? Yağmur'u okuldan almaya gideceğim ya kızım.
Aa o da olabilir.
Seni de götüreceğim o zaman tamam mı sınıfına?
Aa
Hayır.
Oyun oynayacağız orada.
Yaprak bir şey söyleyeceğim.
Parkta oyun oynayacağız.
Bak bak bana bak bana bak. Ablanın topu var ya onu da veririz. Bahçede biliyorsun oyun yerleri var ya Yağmur'ların okulun bahçesinde. Orada oyun oynarsınız gelmeden önce. Ne dersin daha güzel olmaz mı?
Yaprak.
Hangi oyun? Hangi bahçede top oyun?
Okulun bahçesinde ablanı almaya gideceksiniz ya.
Yaprak okulun bahçesinde park bile var.
Hangi top? Hangi top? Hangi top?
Basketbol topuyla oynarsınız.
Anne onu çok top.
O zaman yeşil. <laughs>
Versene ya. Geç kalıyoruz ama Zeynep ya.
Ya anne.
Yaprak tamam Yüksel. Tamam tamam verecek şimdi.
Geç kalıyoruz ama.
Yaprak bana bak. Ben biliyorum nasıl vereceğini. Yaprak şşt, bana bak. Ver onu ben sana bir şey vereceğim.
Anne 15 dakika kaldı ya.
Hadi.
Hayır, Şaka yapıyorsun.
Hadi hadi.
Tamam tamam.
Gerçekten vereceğim ya, çikolata vereceğim, hadi ver.
O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bir saniye Yaprak gelir misin buraya? Bak şimdi. Birlikte gideceğiz tamam mı? Ama Yağmur'un öğretmeni izin vermezse sınıfa giremezsin. Tamam mı? Kabul mü?
Tamam mı? Bir bana bak.
Hayır,
Bana bak bana.
Tamam tamam Zeynep orada ben öğretmenine söylerim bunu.
Hey.
Alırsa alır. Belki zaten ders yapmıyorlar ki bunlar ya.
Bu halde mi götüreceksin? Geç kaldınız bunu.
Ya biz etkinlik yapıyoruz zaten, çoğunlukla ders yapmıyoruz da. Ama çantamı vermesi lazım.
Evet.
İçinde etkinlik malzemelerim var baba ya.
Tamam verir verir. Hadi Yaprak o zaman sen de git. Böyle pijamalarına git. Vakit yok çünkü değiştiremeyiz üstüne onu.
Tamam hadi gel. Tamam gel sen de gel hadi.
Hadi yürüyün.
Götür zaten öğretmen almaz bunu. Gel. Hadi çöpü de alalım.
Arkadaşlar burada görüşmek üzere.
Alalım Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Ve hoşça kalın. Yatakmayı unutmayın.
Görüşürüz.